Ağırlık merkezinin kenara olan uzaklığı 1 birimse köşeye olan uzaklığı 2 birimdir. Yani BG uzunluğu 6'dır. Yine ağırlık merkezinin AB kenarına olan uzaklığı 5 birimse C köşesine olan uzaklığı 10 birim olduğundan BGC üçgeninin çevresi sorulduğuna göre 10, 6 ve 12'nin toplamı 28 santim olarak elde edilir. EA'ya A dersem BE uzunluğu 4A'dır. G ortak tepe noktası olduğundan AEG üçgenin alanına S dersem EBG üçgenin alanı 4S olur. BD kenarortay olduğuna göre yine 1'e 2 oranından, yani kenara olan uzaklık bir köşeye olan uzaklık 2 birim olduğundan A ortak tepe noktası, BGA 5S ise AGD'nin alanı 5 bölü 2S olur. ABC'nin alanı ise buradaki alanın 2 katı olduğundan, yani 5S artı 5S bölü 2'nin 2 katı 60 santimetre kare olarak verilmiş. Buradan 10S artı 5S 60, 15S 60 ise S 4, yani aradığımız alan 4 santimetre kare olarak bulunur. Fakat genellikle kesirli ifadeyle uğraşmamak için bakın burayı 5 bölü 2S olarak bulmuştuk. Bu durumu ortadan kaldırmak için buraya 2S, buraya 8S diyebilirim. Yani 4 katı sonuçta. 2x'e 10S, x'e 5S karşılık gelir. ABD'nin alanı 15S, ABC üçgenin alanı 30S, 30S 60'tan S2, 2S de 4 santimetre kare olarak bulunmuş olur. G'den geçen doğru parçası nedir? Kenarortaydır. O halde bu parçalar birbirine eşit. Şuraya D noktası dersem. Aynı zamanda ABC bir dik üçgen olduğundan hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısı, yani süper üçlü oluşması lazım. AG 10 ise GD yarısı 5. AD 15 ise buradaki parçalar da 15 süper üçlüden. Böylece BC uzunluğu 30 santim olarak elde edilmiş olur.
G ağırlık merkezi olduğu için AH nedir? Aynı zamanda kenarortaydır. BH da dolayısıyla 4 olur. ABH dik üçgen olduğundan dik kenar 4, hipotenüs 5, 3, 4, 5 üçgenidir. Kenarortay uzunluğunu biliyorsak 3'e böleriz. Kenar olan uzaklığı buluruz. Kenarortay uzunluğu 3, 3'e böldüm 1. Bunun iki katı da köşeye olan uzaklık olduğu için AG uzunluğu 2 santim olarak elde edilmiş olur. BG'yi uzattığımda ağırlık merkezinden geçen doğru parçası kenarortay olacaktır. Üçgenimiz yine dik üçgen olduğundan burada süper üçlü oluşması lazım. Köşeye olan uzaklık 2x ise burası x, tamamı 3x, buralardan olması lazım? 3x olması lazım. Yani 6x'in 2x artı 8'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Buradan 4x eşittir 8 ve x 2 santim olarak elde edilir. Ağırlık merkezini köşelerle birleştirdiğimde elde ettiğim alanlar birbirine eşittir. Burası da S olacaktır. ABG üçgenin alanı 7 çarpı 2 bölü 2'den 7 santimetre karedir. S 7 santimetre kare ise alan ABC 3S olduğu için 21 santimetre kare olur. Ağırlık merkezi ile köşeleri birleştirdiğimde elde edilen 3 tane üçgenin alanı birbirine eşittir. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı olduğundan 3S 15'ten S 5 santimetre kare. Bu da aynı zamanda BGC'nin alanı olur. B ve G'yi birleştirirsem kenarortay, DC'ye A dersem AD 3A, kenar uzunluğu 4A, kenarortay da 2A 2A diye bölecek. 2A, burası da A olur. AGD'nin alanı 30 santimetre kare ise 30'u 3'e bölersem, çünkü 3A birim toplam, 1 birim 10 santimetre kareye, 2 birim 20 santimetre kareye karşılık gelir. G ve C'yi de birleştirdiğim zaman G ortak tepe noktası olduğundan tabanlar eşit olduğu için alanlar da eşittir. Bu durumda AGC üçgeninin alanı 40 santimetre kare.
Ağırlık merkeziyle köşeleri birleştirdiğimde oluşan üçgenlerin alanlarının eşitliğinden GBC 40, AGB üçgenlerin alanları da 40'ar santimetre karedir. Buradan 120 santimetre kare BC dik kenarına x dersem dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımı bölü 2 olduğundan sadeleştirdiğimde x'i 10 santim olarak bulurum. DC'ye A dersem AD 2A, BE EC'ye eşit olduğundan kenarın orta noktasıyla ağırlık merkezini birleştirdiğimde bunun kenarortay olması için uzattığımda A'dan geçmesi gerektiğini söylerim. Kenara olan uzaklık 1 birim, köşeye olan uzaklık 2 birim olduğundan 2'nin 1 oranı, burada da 2'nin 1 oranı var. Dolayısıyla GD BC'ye paralel olarak bulunur. ABC'nin alanı 18 cm kare ise BE EC'ye eşit olduğundan alan AEC 9 cm karedir. Benzerlik kullanmadan buradaki taralı alanı bulmaya çalışalım. D ortak tepe noktası, tabanlar oranı 1'e 2. Buraya 2S dersem AGD'nin alanı 4S olur. Yine E ortak tepe noktası 2A'ya 6S karşılık geliyorsa 1A'ya 3S karşılık gelir. 9S 9 cm kare olduğuna göre S1 5S 5 cm kare olarak bulunmuş olur. ABC bir dik üçgen olduğuna göre Pisagor'dan 4'ün karesi 16 artı 2 kök 5'in karesi 20, 36. Karekökü BC uzunluğu 6 santimetredir ve BE, EC uzunlukları 3'er santimetre olur. Hipotenüse ait kenarortay hipotenüsün yarısı olduğundan AE uzunluğu 3. Kenarortay uzunluğunu biliyorsak 3'e bölüyoruz. 1 kenara olan uzaklık, bunun iki katı da köşeye olan uzaklık oluyor. Dolayısıyla buradan AG uzunluğu 2 santimetredir diyoruz. Ağırlık merkezinden geçen doğru parçası kenarortaydır. Buradaki parçalar birbirine eşit. AGC dik üçgen olduğundan burada ne oluşur? Süper üçlü oluşur. BG 2 kök 7 ise yarısı kök 7. Dolayısıyla buralarda kök 7 santim. AC uzunluğu 2 kök 7'dir. AGC dik üçgeninde Pisagor uygularsam 2 kök 7'nin karesi 28, 2 kök 3'ün karesi 12. Buradan AG uzunluğu 4 olarak bulunur. GE'de AG'nin yarısı olduğundan 2 santimetredir.
ABC dik üçgeni 6, hipotenüste 10 olduğundan 6, 8, 10 üçgeni. BAC dik üçgenin ağırlık merkezi BD üzerinde olduğuna göre BD kenarortay, AD ve DC uzunlukları da 4 olarak bulunur. BF'ye A dersem DF 5A, E ortak tepe noktası olduğundan burası S ise burası ne oluyor? 5S. 6'ya 6S karşılık geliyorsa 4'e 4S karşılık gelir. Buradan 10S uzunluğu taban 4, yükseklik de 6 olduğundan BCD üçgenin alanını hesaplıyorum. 4 çarpı 6 bölü 2'dir. Buradan S 12 bölü 10 olarak bulunur. 5S'i aradığıma göre bunu 5 ile çarptığımda 12 bölü 2'den 6 santimetre kare olarak bulmuş olurum.